Başla.
Boşa atmış. Komutanım. Tamam. Dört hedefte, hedef düştü.
Hepsi hedefte ya.
Başla. Deniz Bey.
ikide bir, ikide iki, dörtte iki.
Dörtte iki. Tekrar. Yapalım mı? Yoksa başka bir atışta taktiğine mi geçelim?
Yatış, yatarak yap.
Yatarak değil.
Heh?
Yatmaya alıştın çok. Arkadaşlar taktiksel olarak ateş edeceğiz. Deniz abi elimi koyuyorum. üç adım. Bir tane vuruyorum. Tek atış. Bir üç adım. Bir tane vuruyorum. Tek atış. Sonra ben önümden ayrılıyor. Elime silah alıp ikimiz aynı anda. Ve bunu hızlı bir şekilde, yavaş değil. Tamam. bir, iki, üç. Arkadaşlar dört atış, üç hedefte. Güzel. Güzel. Bir tane mi iki tane mi karavana? O zaman dört atış, iki karavana. Tamam. Şimdi tüfekleri değiştiriyoruz.
İkimiz aynı anda.
Biraz da acemiliğimiz var. Ama güzel, güzel. Biraz acemiliğimiz var ama güzel. Tamam.
İkimiz de hedefteyiz değil mi?
İkimiz de hedefteyiz. Hepimiz, hep bütün hedeflerimizin hepsi hedefte.
bir, iki, üç.
bir, iki, üç. Hızlı, hızlı, hızlı. bir, iki, üç. Karavana. İkisi de. Hadi hadi üzülme, ben de karavana yaptım. Hadi. Hadi sırayla, hadi hadi hadi. Hadi, hadi alışıyoruz. İki tane daha.
Başla. Hedefte.
Ayak kırıldı komutanım ya. İki Deniz abi.
Ha siktir ya.
Tamam neyse.
Ne yapalım? Gerek yok ya. Boş ver.
Hadi. Yakın atış tahmini olarak yirmi metre falan. Şavrutin atacağız e, dokuzlu. Bakalım mı? Bakalım mı? Bak büyük delikler, küçük delikler yok mu? Bak Deniz abi. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Hmm. Ya ikisi de hedefte. Söylemene gerek yok.
Hedefte. Hedefte. Buraları parçalamışsın. Arkadaşlar bu kadar ateş ettik. Ee, bir şey olmadı. Bakalım buna dayanabilecek mi? Sıra sende. Kaldır bir vur bakalım. Hınç alma videosu. Tamam çekme çekme, elini kesersin, çekme. Vur.
Bugün çok sinirliyim adamım. Lanet olası.
Sıra bende. Sıra bende, hıncımı almam lazım. Dur. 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 Abi sıra bende dedim. Şeyden, güneşten geliyor. Burayı nasıl temizleyeceğiz yani?
Yeter ya. Kapatıyorum.
Kapatma. Kıracağım. Evet arkadaşlar bakalım içinde
Bunların içinde altın altın her şey varmış biliyor musun?
ne var mı? Bilmiyorum.
Hı?
Bilmiyorum.
Şunlar çok değerli. Söküyorlar altın, gümüş, her şeyi. Bir fabrika.
Ya boş versene.
Aha hoparlör.
Yalnız mermi gelmiş hoparlöre, delmiş bunu.
Hı?
Bunu mermi delmiş.
Buna da gelmiş ya.
Bakayım. Aynen buna da gelmiş. Dur. Dur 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 dur. Aha. Ne yazıyor? Bak burada L G yazıyor. Gördün mü? Segin içinde L G yazıyor. Şu panel L G'nin arkadaşlar. Bak bak bak. Yerli malı ya sözde. Kurşunlara bak, sacı nasıl delmiş görüyor musun?
Hmm.
Deniz abi bunları şimdi toplayıp götürelim. Arkadaşlar bugün de böyle bitti. Güzeldi. Harikaydı Deniz abi.
Evet kardeşim. Bugün biraz deşarj oldum. Sabah sabah biraz gergindim ama iyiyim şimdi.
Kanalıma abone olun arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Oyun videoları, atış videoları, taktiksel atışlar. Ee, buradan herkese selam.
Bekleriz arkadaşlar.
Tolga abiye ve Can Yılmaz'a ayrıyetten selamlar.
Saygılar, sevgiler, saygılar.
Bunu bize onlar aşılıyorlar. Sefa Sarı, buradan da sana selamlar. Seni unutmadım.